Konuşmak istiyorum seninle ama bir bağlantımız olacak. Hatırlıyor musunuz, geçtiğimiz hafta I S O beş yüz listesi yayınlandığında sanayicinin kar rakamlarına bakıp bu karın Kambiyo'dan geldiğini söylemiştik. Arkasından da çeşitli tartışmalar oldu. Sanayici inşaata dönüyor, karı oradan aynı zamanda yakalıyor diye. Arkadaşımız Burak Karagöz'ün yanında GYODER Yönetim Kurulu üyesi Haluk Sur var. Bu konuyu konuşacaklar. Aynı zamanda tabii yeni döneme ilişkin e, Sayın Sur'un değerlendirmelerini de alacak. Burak.
Hande Demirel, teşekkürler. Evet, geçen hafta İstanbul Sanayi Odası'nın ilk beş yüzü açıklanmıştı. Oradaki firmalara baktığımız zaman inşaat sektöründeki firmaların yükselişe geçtiğini görmüştük. Aynı zamanda bir iki gün önce Fortune beş yüzde açıklandı. Orada da inşaat firmalarının yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunların hepsini Haluk Bey'e soracağım. Şimdi Haluk Bey, listeleri, listeler üzerinden gittik ama inşaat sektörüne, yani imalat yapanların e, hayli son dönemde arttığını görüyoruz. Dolayısıyla sanayiden inşaat tarafına bir e, kayma var gibi gözüküyor. Bunu geçtiğimiz aylarda da Başbakan Yardımcısı Sayın Ali Babacan da söylemişti. Sanayi yatırımlarına girdiğiniz zaman e, geri dönüşünü almak epey geç, fakat e, özellikle inşaat ve turizmde hemen geri dönüş alabiliyorsunuz. Bu yüzden de sanayiden bu tarafa doğru bir e, ivmelenme gözüküyor demişti. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz konuyu?
Tabii aslında geçmiş yıllara nispetle bugün itibariyle Türkiye'nin gayri safi milli hasılası içinde sanayi sektörünün, tarım sektörünün, inşaat sektörünün, muhtelif farklı sektörlerin ve hizmet sektörünün aldığı paylara dönüp bakmak lazım. E, değişen bir ekonomik yapı var, değişen bir sosyal, sosyal yapı var. Bu süreç içinde e, Türk, Türkiye'de kentlerin içinde değer skalasında değişmeler ve yükselmeler söz konusu. Hal böyle olunca geçmişin sanayi firmalarının belki bir bölümü ya da büyük bölümü hala faaliyetlerine devam ettirmekle beraber kent merkezinde kalan ve arazi fiyatları bakımından değerlenen yerlerini haklı olarak projeye çevirip oradan ilave karlar elde etmek istiyorlar. Ha bu demek değil ki inşaat projelerine giriyorlar ve sanayiden vazgeçiyorlar. Böyle yapanlar vardır bir miktar. Çok ister miyim böyle olmasını? Açıkçası istemem. Ben çünkü iki sanayinin ve inşaatın birlikte birbirini destekleyerek büyüyeceğine inanan bir insanım ve sanayinin de bu anlamda Türkiye'de e, kapital birikimi, sermaye birikimi açısından ve Türkiye'nin e, dışa açılımı ve ekonomisinin köklü temeller üzerine oturması açısından önemli olduğuna inanıyorum. Ama hiçbir firmaya da dönüp e, sen e, Levent'teki ya da ne bileyim kentin çok merkezindeki Maslak'taki işte Cendere Deresi'ndeki fabrikalarını olduğu gibi bırak, üretimi orada devam et diyemeyiz. Artık kentin içinde kalmış ve kentsel dönüşüm kapsamında mutlaka ele alınması gereken araziler. Firmaların bir bölümü faaliyetlerini İstanbul'un çevresinde ya da uzağındaki başka alanlara, başka kentlere kaydırırken o arsaların sahibi olarak da buraları değerlendirmek istiyorlar. Bundan da daha doğal bir süreç olamaz.
Peki Haluk Bey, öyle söylüyorsunuz ama bir taraftan baktığımız zaman da Bu arsaların değerleri olduğundan çok fazlaya çıkıyor. Bu sefer de metrekare fiyatları yükseliyor. Bu da son tüketiciye farklı yansıyor. Her taraf için söylemiyorum ama özellikle İstanbul'da belli lokasyonlar için bu da fiyatlarda artışa yol açıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, bu da normal, tabii süreç. E, tabii İstanbul'un belli bölgelerinde yaşanan bu olgu Türkiye'nin her yerinde de yaşanıyor değil. Onun da altını çizmek lazım. Belki belli büyük e, dört beş büyük metropol kentin içinde bu dönüşüm yaşanıyor olabilir. Kendi içinde bir döngü. Ama değer de böyle oluşacak. Rakamlar da böyle ortaya çıkacak. Biz orada şuna dikkat etmeliyiz. Acaba gereğinden fazla arsa payları çok mu büyük? Çok mu artıyor? Bir, bir balon tehdidi riski var mı yok mu? Dönüp böyle baktığımızda da iki bin senesinden bu, bu yana e, özellikle fiyat getiri oranları ya da fiyat gelir oranlarına baktığımızda hiçbir e, tuhaf e, ve e, normal dışı bir sapmayı ya da iniş çıkışı, sert düşüş ya da çıkışları görmüyoruz, müşahede etmiyoruz. Aslında e, fiyat endeksine bağlı olarak, maliyetlerdeki artışa bağlı olarak seyreden bir e, gayrimenkul fiyat mekanizması var. Arsada bunun içinde bir payı var. Tabii ki büyük kentlerde arsa payları yüksek. Yani normalde gönül arzu eder ki arsa payları hiçbir yerde yüzde yirmi beşlerin otuzların üzerinde olmasın toplam gayrimenkul projesi maliyeti içinde, inşaat maliyetleri içinde. Ama dünyanın bütün metropollerinde arsa payları hep yüksek. Geç, dün hatta bir konferansta çok kıymetli bir yabancı misafir hocamız Tokyo'dan bahsediyordu. Arsa payları yüzde doksana kadar çıkıyor kentin merkezinde ve inşaat maliyeti söz konusu olduğunda iki yüz üç yüz dolarlık maliyet sapmaları umurlarında bile değil. Çünkü o kadar arsa fiyatı toplam maliyet içinde ağırlıklı yer elde ediyor ki, kapsıyor ki inşaat maliyeti onun yanında okunmuyor bile, esamesi bile okunmuyor. Ha, Türkiye'de de böyle olacak, İstanbul'da mutlaka böyle olacak olmalı anlamda söylemiyorum ama doğal olarak İstanbul Türkiye'nin bu anlamda en önemli cazibe merkezi ve kentin özellikle merkez noktalarındaki arsa fiyatlarının da yükselmesi kaçınılmaz. Ee, gereğinden çok fazla yükselmesi halinde ne olur?
Haluk Bey, şu an e, merkeze dönmek zorundayım.
Tamam.
Tekrar geri döneceğiz. Evet, sözü tekrar stüdyoya bırakıyorum.
Ve yeni tüketici yasasıyla konut alacakların vergi yükü azalacak. Böylece dar gelirlilerin konut almaları da kolaylaşacak.
Düşük gelirlilerin konut edinmesini kolaylaştırmak için Maliye Bakanlığı harekete geçti. İlk etapta konut vergisini azaltacak adımlar atılacak.
Batılı ülkelerde zaten bu muafiyet ve istisnalar çok fazla mevcut. Zaten olması icap ediyordu, yapılmadı bunca zaman. Bence tüketici yasasına değil de vergi kanunlarına bir değişiklik yapmak lazım. Daha geniş kapsamlı bir muafiyet. O zaman daha faydalı olur. Çünkü tüketici kanunları biraz daha kısıtlı bu konularda.
Gayrimenkul yatırımcıları dar gelirlilerin konut edinmesinin yolunun açılmasını istiyor.
Bu daha çok e, dar gelirli ya da ilk evini almak isteyenleri ilgilendiren bir husus. Konut üretimi geneline baktığımızda ne yazık ki belli bölgelerde ve belli segmentlerde orta üst gelir grubunda bir yığılma söz konusu arz tarafında.
Halbuki e, ihtiyacın ve talebin büyük tarafı orta ve orta alt gelir grubunda ya da dar gelirli e, tarafında. Dolayısıyla bu tarafın teşvik edilmesi şart.
Yeni tüketici yasasında yer alması beklenen çalışmayla konut alımında damga vergisi yükünün azaltılması bekleniyor. Tek konutun satışında vergi muafiyeti için uygulanan beş yıllık sınırın da kaldırılması öngörülüyor. Mevcut uygulamada aldığı konutu beş yıl içinde satan kişi elde ettiği kazançtan gelir vergisi ödüyor.